Burada bir model var. Gaziantep sevdası bu. Sizin hep söylediğiniz birlikte rahmet var. E, modelinin, birlikten kuvvet doğar modelinin ete kemiğe bürünmüş halidir burası. Paydaşlarımıza, özellikle Meta'ya, Habitat'a iyi yetişmiş beyinleri burada tutmamız lazım. Silikon Vadisi dediğiniz şey de beyinlerin kümeleşmesinden oluşuyor. Bizim derhal onu buraya çekmemiz lazım. Durup ilerlemek. İstasyon burada bunları kümeleştiriyor, durduruyor ve ilerletiyor. Valimin başkanlığında on beş günde bir toplanıyoruz. Biz Ankara'ya, vekillerimize hangi alanda ne yapacağız bunu konuşuyoruz. Tek çatı bu. Ben şunu gördüm, birinin birinci işi olmazsa o iş e, ölü doğuyor. Birinin birinci işi ama o iş tecrübeli iyi bir beyinle tek çatı olması lazım. Aslında odalarımız bunu yaptı. Ben bütün başkanlarıma, huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. O yüzden diyorum Sayın Başkanım, burası mektep, burası şehir için ne yapılacaksa onu üreten bir alan. Şimdi dolayısıyla istasyondan biz çok şey bekliyoruz. İstasyonda hem kadın girişimciliği hem genç girişimciliği, bütün genç arkadaşlarımız da bunun heyecanı içerisindeler. Bir şey yapmak istiyor. Şimdi yedi yüz elli bin elimizde cevher var. on sekiz yaş altı bu, bu şehirde yedi yüz elli bin cevherimiz var. Bu cevherleri burada tutmamız, odaklamamız, bilgi ekonomisini yönetmemiz, yapay zekaya kendimizi hazırlamamız, yenilenmemiz lazım.
İstasyon ve istasyonun özellikleri ile Gaziantep ve Gaziantep'in özelliklerini yan yana düşündüğümde gerçekten gecikmişiz. Ama telafi ederiz. Gazişehir buna da müsait bir yer. O anlamda Gaziantep'le istasyon birbirine çok uyuyor. İki tane buluşması gerekeni biz burada buluşturmuşuz. O farkı da kapatarak inşallah çok önemli hizmetlere ve faydalara burası vesile olacaktır diyorum.
Bura girişimcilik merkezi, öyle mi? Herkes girişimci. TÜRKİYE'NİN gurur duyduğu illerden bir tanesi Gaziantep. Dijitalleşme, ürünlerimizi artık kapı kapı satmak değil, dijital pazarlarda ancak dünyaya ulaşabiliyorsunuz. Müthiş fırsat. Bunların hepsinin öğretildiği, girişimcilerin bir araya geldiği, bir ekosistemin olduğu bir yer. Bu kapsamda çok uzatmadan ben Gaziantep'imize istasyonun hayırlı olsun diliyorum. Bu vizyondan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Gaziantep Ticaret Odamıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Bugün burada gençlerimizin geleceğe umutla bakmasını sağlayacak, şehrimizin yaratıcılık ve yenilik potansiyelini açığa çıkaracak çok değerli bir merkezin açılışını yapıyoruz.
İstasyon Gaziantep, şehrimizin dijital dönüşümünde öncü rol üstlenmesini, güçlü bir girişimcilik ekosistemi kurmasını, ulusal ve uluslararası alanda rekabet gücünü artırmasını hedefleyen bir merkez.
Bugün çok heyecanlıyız. Gaziantep'imize bu güzel programları, dijital alanda insanların becerilerini arttıracak programları getirebilmekten dolayı çok mutlu ve gururluyuz.
Yerel, ulusal ve uluslararası paydaşlarımızla dijital dönüşüm, girişimcilik ve kapsayıcılık alanlarında mekanizmalar kuruyoruz. Bu mekanizmalardan en önemlisi istasyon adını verdiğimiz topluluk merkezlerimiz. Yaygınlaşmasına Sayın Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu öncülük etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.